Mersin'in güvenilen markası Star Piliç şimdi Toroslar'da. Mersin'in yerel ve güçlü markası Star Piliç, büyüme yolculuğuna hız kesmeden devam ediyor. Beyaz et sektöründe kalite, hijyen ve güveni ilke edinen Star Piliç, Toroslar ilçesinde 10. şubesini hizmete açmanın gururunu yaşıyor. Veteriner hekim kontrolünde %100 hijyenik üretim anlayışıyla hazırlanan taptaze ürünlerimizle artık sizlere bir adım daha yakınız. Açılışa özel fiyatlar için sizleri Star Piliç Toroslar şubesine bekliyoruz. Star Piliç, sofranızın yıldızı.